Bugün bayramın ikinci günü, part ikiyi çekiyoruz.
Babama ver.
Ee, bugünkü gezecek olduğumuz yerler neresi?
otuz beş. otuz beş. Onu bana ver baba, onu ver.
Benim annem ve eşimin annesi.
Söyleyeyim mi? T L. Ne o?
Bu.
<laughs> Minicik sal.
Bir saldıran olursa onunla ceketiyle götürür.
Güzel bir önden de çek artık.
Ha buz olsun. Şaka yap, cebinde otuz beş lira.
Şu anda dolmuş bekliyoruz. Dolmuş gelirse Denizli'ye gideceğiz.
Ay.
Sen ne yapıyorsun annem? Çok sıcak.
Arkadaşlar artık ünlü olalım, araba alalım. Gerçekten sıkıldım bu sıcak.
O kadar sıcak ki çocuğum. <laughs> Kafasını yıkıyor.
Şampuan gibi.
Aa, saçına bak ne yaptı.
Sipseri oldu.
Yapıştım ya. Aslında ne yapacağımızı bilemedik. <laughs> Dolmuşla gidiyoruz şu anda.
Tut bakayım paramı say.
Abi yeter.
Ayakta.
Ne? Benim param nerede?
Çantamda.
Nerede çanta? Tipe bak. Hayırın tipi.
Düzgün çek, düzgün çek.
Düştüm mü sen? Anne bir sayı söyle çabuk.
beş.
Anne ne beşi?
yirmi beş.
Ya. yirmi altı.
Evet arkadaşlar, çok acıktık ve dönerciye uğruyoruz.
Baba adam. Otur. Anne otur.
Milli güreşçilerimiz şu anda yemek yiyor.
Yani bu bana yetmez.
Mangal yapacağız diyorlar ya.
Yumulun bakalım.
Relax ya. Oh my god man.
Gidiyor.
Aa gitti, kaçırdık. Kaçırdık, kaçırdık. Arka kamera daha güzel çekiyorum kamerada. O yüzden kendi çekiyor ve arka kameradan
Ay, ne kadar güzel.
Ne oluyor anne, o ne?
<laughs> Geçin diyor yani yayalara.
çekiyor. Bu müzeye gelmiştik bir videomuzda anne.
Manzaramız yemyeşil. Şu anda Denizli'nin
Anne müzeyi göster. Şuradaki müzeye girmiştik arkadaşlar.
müzeye gelmiştik.
Sonra müze bize girdi.
<laughs> Burası bayram yeri.
Hadi canım.
Kalıyoruz. Güzel.
Baksana.
Nereye gidiyorsun? Güzel oldu. Bence çok güzel oldu. <laughs> Güzel oldu.
Yuvarlak mı alsak?
Hayır, güzel oldu bence. Yuvarlak mı alacaksın? Hangisi?
Şu var, şu var, şu var.
Şunu tak bir bir daha. Güzel oldu bence. O kahve alma. Öde gel. Hayır. Neredeyiz biz? Çınar'a geldik arkadaşlar. Annemin evine de geldik.
Anne nereye basayım?
Neye basıyorsun? Şuraya basıyorsun. Şuraya basıyorsun.
Ne basacağım, ne basacağım?
Bas, bas.
beş bin iki yüz.
Maşallah. Merhaba. Açılmadı. Açıkmış lan kapı.
Bozukları aldın. Hayırlı olsun.
Yes, evet. Aç anneciğim. Daha yeni görüyorum. Evet, asansörümüze biniyoruz. Çağırdın mı anneciğim?
Hı hı.
Beşteymiş, daha yeni basıyorlar. Aç anneciğim, asıl.
Bir şey demedi ya.
Nereye basayım? Anne nereye basayım?
Geldik. Beşe basacaksın. Beş hangisi? Merhaba.
Ay.
Beşe geliyoruz.
Ay. Bir.
Hoş geldiniz.
Beşe geldik.
Ahmet hoş geldin ya.
Hoş bulduk Mıstık.
Buyurun.
Oğlum sen her gördüğünde sen buradasın.
Kapıyı kapat. Annem Sultan.
Ver.
<laughs>
Birisi Ahmet Aman.
Afiyet olsun.
Ben tatlı yemiyorum. Ben şeker hastasıyım.
Ne yapıyorsun şekerim?
Oo.
Şekerim.
Senin de ama.
Hadi gelin bakalım.
Ne bakıyorsun anne? Ne çek?
Burası annemizin evi arkadaşlar. Bunlar bizden önce geldiler.
Anne şunları aldık. Anne şunları aldık on üç lira.
İyisin gol gider.
Tamam.
Anne telefon alacağım.
Bugün izinlisin değil mi?
Çok güzelsin.
Bugün yarın.
Ne yapıyorsun?
Çok güzelsin. Video çekin, video.
He?
Video. Sultanım neler yaptın? Oo, tatlılarımız da var.
Oo, yemeklerimiz.
Ne yapıyorsun?
Sultan.
Anne çekim azıcık.
Anne burası nasıl bir yer ya?
Sultanımız bize yemek yapıyor.
Sultan.
Hadi.
Hadi.
Salata.
Salata mı yapıyorsunuz? Ben de pilav yapıyorum. Güzel kızım benim. Ne yapıyorsun?
Ben bunu önceden yapamıyordum.
Çekişe ama aa, na,
Hayır.
hani su bardağı getirmemişiz.
Bir.
Ekmekler verseydiniz ya.
Evet, şimdi sırada babaannemiz. Babaannem.
Biri çantamın başında beklesin anne.
Hadi.
Anne. Anne.
Hı.
Anne. Anne.
Anneciğim. elli liram var. elli Y T L.
Dişim mi? Ne oluyor bunun dişi yine?
Dişi ağrıyor. İyi bayramlar.
Bayramlar kızım. Hey. Yalnız zaten ana kızım. Benim kızım nerede?